Sevildiğinizi sakın unutmayın. Çok güzel yıllar, huzurlu, mutlu, sağlıklı yıllar diliyoruz efendim BBL ailesi olarak.
Şöyle yapalım, Herkese,
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. 2022'de görüşmek üzere.
Ile yapsın. O Müslüm var ya.
2022 kutlu olsun.
Şimdiden harika bir yıl diliyorum efendim hepinize. Umarım hiç üzülmediniz, canınızın hiç sıkılmadı. Üzülseniz bile tekrardan dimdik ayağa kalkabildiniz, harika bir yıl olur.
2021'de, 2020'de yapamadığınız planları, programları, hayallerinizi 2022 yılında öncelikle sağlıkla, mutlulukla gerçekleştirebilirsiniz.
Ho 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 ho. Ondan sonra hepinize görüşürüz. İyi seneler diyorum.
Yeni yılınız çok güzel geçsin. Sağlık, mutluluk, huzur dolu olsun. Başarı dolu olsun. Oyun dolu olsun.
Kafi 2021 diyebiliriz. Umarım 2022 hepimiz için çok güzel bir sene olur.
Yaklaşsana bir. Yaklaşsana. Arkanda seni acilen öldürmeye çalışan bir katil vardı, onun suratına tükürdüm. Öptüm bay. Gö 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 gö. Bir anda tak. Gö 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 gömdü.
Bu Türkçe yazmış.
Danilo gibi bu.
Evet, Türkçe biliyor zaten. Ücreti 200 liraymış. Biraz pahalı ama video açınca içiniz ısınacak şimdi.
İçimiz pek zannetmiyorum. Sen ne yapıyorsun ki?
Nesin, ne yapıyorsun abi?
Nasıl denk getireceksin öyle, onu anlayamadım.
Ne yapıyorsun ya? Oğlum bir kere bassana.
Bir dakika bir dakika, sen bundan önceki hayatında hep böyle mi alt tab atıyordun?
Abi çarkı felek oynuyorum hayatımda ya.
Bir dakika bir dakika. Onu düzeltelim, bu kanayan yaraya bir... İnanamıyorum! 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 Onu düzeltelim, bu kanayan yaraya bir el basalım artık ya bu saatten sonra.
Ben hiç yapamıyordum ki, hep alt tapta oyuna geçiyorum falan.
Nesrin, sen o yüzden bu oyuna geçemiyorsun bir türlü alt tap yapınca.
Hayır,
Bak şimdi alta bir kere bas.
Tamam.
Alta basılı tut.
Basılı tutuyor.
Bir kere taba bas çek.
Helal olsun ulan.
Ben basılı tutuyorum tabada.
Bravo.
Yelpaze. Yel.
Ya sen ne söyledin ya bu kıza?
Ne dedim oğlum?
Kevaşe.
Abartma lan, ne yapıyorsun?
Oha be.
Göz, lük.
Korku.
Göz, lük.
Gökyüzü.
Göz, lük.
Gördü.
Göz, lük.
Paste. Paste. Yelek.
Dur, dur.
Paste.
Dur. Dur değil abi. Dur. Pas kanka.
Paste, pas.
Heykel.
Erkek.
Heykel.
Engel.
Heykel.
Ay çok korkunç bakıyor.
Ona benzer. Gürbüz.
Ya sen niye konuşuyorsun kızla?
Ya şu an bana küfür ediyorsun.
Gürbüz.
Trolleme, vallahi küfür
Hayır hayır vallahi yok. Vallahi.
Bitti.
Söyle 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 söyle. Dur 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 dur. Yeme yeme süremi.
Neydi İlayda?
Mil.
Milf mi?
Ben.
Milf. Milf.
Bak.
Söyle söyle söyle. Söyle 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 söyle.
Kemal. Ayıp.
Söyle.
Abi.
Oğlum söyle.
Milf.
Evet doğru.
Pehriz.
O ne ya?
Pehriz
Kanka söyle.
Peris. Peris.
Peris Peris.
Penis.
Bak.
Abi geçsek mi? Çağrı hemen pas mı versen?
Benim hoşuma gitti.
Tamam.
Burada kapı var.
Kapının altından kontrol ediyorum.
Yeri delmişler.
Etraf güvenli, içeri giriyorum.
Bir ayrılalım komutanım.
Ben de sol diyorum.
Sis atacağım.
Sol tarafa doğru bir oda gidiyor galiba.
Bende var.
Arkadaşlar Allah. Uzaktan eğitim.
Allah abi öldüm.
Öldün mü? Yeni şu köşede bir keyif sigarası içelim ya.
Şu an ne yapmamız lazım? Recover Bella Brady.
Buradan istersen Elraen gel. Altından bak kapının.
Şu an var komutanım.
Gel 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 geri gel geri gel geri gel. Bekle, bekle.
Vuruldum vuruldum. Shot fire, shot fire.
Shut up, shut up motherfucker, shut up.
Etrafa iyi bakın.
Temiz.
Üstü kontrol ediyorum. İlerleyin siz.
Ölüyü reportladım.
Burada biri var.
O yedim düştüm ben.
Ah be.
Ben de ölüyordum az daha.
Öldü ya.
O öldü galiba.
Vurdular.
Hanımefendi hanımefendi get on the ground, get on the ground. Nasıl yapacağız lan?
Get on the ground you fucking stupid bitch! Kat güvenli duyurulur.
Trap göremiyorum. Sol
Aa, bastım. Adam var!
Kimse yok, kimse
Beni komutana niye şikayet etti Şizo?
Ama siviller öldü.
Hands up now! Ananı sikim Şizo, sakın o kapıya bir daha.
Ya oğlum sen... Bakalım aşağıdan bakayım.
Dur dur ben bakayım değil mi? Adam var, adam var, adam var direkt. Sağımızda da adam var, solumuzda da adam var. İki...
Bu kim?
Bu kim lan?
Bu kim Eray?
Orospu çocuğu! Ne? Lan düşman.
Aa, oğlum bu çocuğu.
Lan paraları buldum.
Olanı söylüyorum. Şşt. Sinirlendirme beni. Seni bu ceylan gözleri <laughs>
Size bir fıkra anlatayım mı bu arada? <laughs> Karpuz taşıma yarışması yapılıyormuş. Fransız, İngiliz, Japon ve Türk bunlar sıraya girmişler. Fransızı demiş en fazla kaç karpuz taşıyabilirsin tek seferde demişler. 2 demiş Fransız. Yazık Fransız.
Bir el bu elime alırım demiş. Bir tane de bu elime alırım demiş. İki tane taşırım demiş.
Fransızdan sonra İngiliz'i gelmiş. İngiliz'e demişler kaç tane taşıyabilirsin aynı anda karpuz? Demiş ki 4.
Bir bu elime alırım, bir bu elime alırım, bir koltuk altıma, bir de bu koltuk altıma alırım. Aa böyle 4 tane taşırım demiş.
Peki demiş. Japon gelsin demişler. Japon gelmiş. Japon demiş ki 5. Allah Allah demişler. 5. nerede acaba?
Japon anlatmış. Bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane de buraya korum. Böyle 4 tane. Bir tane de sikime takarım demiş. 5 demiş. Wow demişler. Gerçekten etkileyici.
Sırada tabii gelmiş sıra Türkiye. Türkiye sormuşlar. Kaç tane taşıyabilirsin aynı anda karpuz diye. Türk demiş ki 9. Jüri demiş ay be senin ama 9 tane nereye taşıyan adam 4'ten 5'e anca geçti sikiyle. Nasıl yapacaksın demiş. Türk de başlamış anlatmaya.
Bir tane bu elime korum. Bir tane bu elime korum. Bir tane koltuk altıma korum. Bir tane de bu koltuk altıma korum. Etti mi sana 4 demiş.
Bir de Japon'u takarım demiş. Elti 9. <laughs> Çok iyi fıkra ya.
Siper al. Fight gel. Çek silahını.
Amına koyayım hayırdır lan? Hayırdır? Çıkart kafanı. Kafanı. Aa! Amına koydum. Yaptı. Vurdum tamam da vurdum. Tamam da vurdum. Amına koydum. Yaptık yaptık attık. Amına. Gel. Aa!
Kardeşini vururken utanmadın mı lan?
Şey yaptı yani.
Şimdi Noel anneden bu sene ne istiyorsunuz söyleyin. Ben Noel anne.
Sen Noel anne misin? Ama istediğim her şeyi vereceksin.
Yani Noel anneler bunun içindir. Çuvalıma alacağım. Hediyelerimi dağıtacağım.
Of of! Allah'ım inşallah Susurluğa ya Rabbi lan. Susurluğa gelme gibi bir imkanın var mı canım?
Susurlukta tost yok mu?
Tostu ben yaparım canım.
Ha, yeni yıldan bunu istiyorsun.
Yeni yıldan evet 31'de 31 yıl 31 ayda 31. ayda bunları istiyorum.
Ben dün sabah kaçta kapattım yayını? 8.30-9'da. 12-12.30 gibi bir telefonum çaldı. Onu umursamadım. Sonra 1-2 gibi bir daha çaldı. Chatten aranızdan biri arıyor. Açtım. Abi yanlışlıkla aradın dedi. Kapattım. Mesaj yazdım. Yani. Dedim benim... Bu ne diyor lan? Bu niye konuşuyor oğlum? Mal mı la bu?
Açarım. Açarım burayı. Büyüğü veririm.
Hayır.
Nefes al. Nefes al. Navi. Ölme lan.
Bu çocuğu reis.
Savunucular kazandı.
Duydun mu Killjoy'un dediğini?
Ne dedi?
Orospu çocuğu reis dedi, kızmış.
Aa, bana niye söyledi ki?
Jet gitti.
Sen geçen elki Sage misin Big Gunner?
Evet kanka.
Aman senin ben ananı götünden s**eyim.
Allah Allah. Amına koydum.
Bu çocuğu önünü gör. Önündeki adamı vuramıyorsun daha.
Salak.
Abi geçer mi mid?
Hayır hayır, asla geçemez oğlum. Ben ne zaman bir bölgeyi bıraktım gördüm.
Tamam B'deyim.
Geçti kanka, mid çıktı.
Oraya yarrak yetiştiririz bu arada.
Amanım! Lan korktum lan.
Erkeklerin en sevdiği dekolte çeşidini size söyleyeyim mi?
Yok ayak yok bak. Kral.
Oh, you touch my tra-la-la. My ding ding dong.
7 numara, 47 numara. Olmuyor, olmuyor. Yok baba.
Bağırma, çocuk uyuyor pezevenk. Kargalara da posta koydum. Bana bak, bir daha buralarda uçtuğunu görmeyeceğim. Sikir. Kodu.
En son ne zaman arkadaşlarına toplaşıp dışarı çıktınız? <laughs>
Ya bu kız kamerayı kapatıyor ama tabii daha dinliyorum. Oğlum kamerayı kapatmakta ne var? Üstüne şapka koyuyorum, havlu koyuyorum yani.
Nasıl ya?
Ya Freddy'nin de şarjı bitiyor amına, ben de onu çözemedim ya. Senin şarjın niye bitiyor sürekli? Özür dilerim, tamam. Şerefsiz. Sana biz tamir seni şey yapmaya çalışıyorum. Senin ananı avradın ha. Tamam özür dilerim, özür dilerim. Ananı avradın. Özür dilerim, özür dilerim, tamam. Gel hadi gel.
Kıvanç var mı acaba? Of.
Kıvanç vardır canım.
Abim kaldırdı galiba. <laughs> Yok, Cesu osurdu da. Of. Ya var ya, götüme girdi sanki var ya. Ananı sikeyim.
Amına koydum.
Ayak seven erkekle olur mu hocam? Düşünsene bir yere giriyorsun böyle misafirliğe falan, adamın ayak, el gözleri şöyle falan yani sürekli. Tövbe state.
Bak bak Samet böyle. Samet böyle dans ediyor.
Batu böyle.
İçime içime vursun ritim içime.
Nesrin böyle.
Basın volümünü aç da işlesin içime.
Samet bir de böyle yapıyor.
Sokaktan gezme bu reçete ilacı. Melodime kalkı dansa ritim ile giriyoruz türbülansa yeni DNA. Ritim ile gir balansa yeni disco diski toz dumansa yeni DNA. Negatife atla atla dönsün pozitif sana.